Hayırlı geceler arkadaşlar sizin için.
Özellikle ay doğmuş hayatına bir aydınlık olacak. Sanki ayın 11, 12, 15'e kadar hangi aydır güzel haber alıyorsun? Beklenen haber, bir sürü yollar koymuşsun önüne. Hepsi de güzel yollardır, açıktır sonuna kadar. Kapıların açık, bir engel yok. Ama sen içinden böyle bir sanki için şişmiş gibi içindeki anlatamıyorsun ya da duygularını anlatamıyorsun ya da kendi. Ve bir görüşme olacak seninle bir kadın arasından yüz yüze görüşeceksin. Birbirinizi çok seviyorsunuz, birbirinize sarılmak ve duygusallık yaşıyorsunuz. Birbirinizi çok düşünüyorsun. Önün açıktır, engel yoktur. Nedense şimdiye kadar böyle sonuna kadar ama gene 3 tane haber var. Bir yola gidiyorsun, adım atıyorsun, bir bayana adımın yarıda kalmış. Yüz yüze gelip konuşup görüşürsünüz. Bir görüşmeniz olacak. Birlikte bir karar vereceksin. İkiniz birlikte bu konuşmayı yaparsın. Bu konuşmadan sonra her şey olur. Biri arkandan duruyor. Sanki bu kişi de size destekçi olacak görünüyor. İki kapınız açıktır gene. Ve buradan da istediğin biraz zor. Biraz bu bayana hakimiyet kurmak istiyorsun, sahiplenmek istiyorsun, seviyorsun. O da seni seviyor. Ve buradan sanki gözü yoldadır, kendini savunuyor. Böyle biraz korkusu var. Diyorsun ki bu kadın seni çok seviyor, çok düşünüyor ve hiç beklenmeden kadar arkasını tutup ondan vazgeçemiyorsun. Ama bu kadın evlidir, bekarsa bilmiyorum. Sanki iki erkek arasından böyle biraz sıkıntı.